Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli bir yemek yapacağız. Az malzemeli ama gerçekten harika bir şey oluyor. Tam bir Ramazan menüsü. Küçük bir tavuğum vardı. Onunla ne yapabilirim diye düşündüm ve bugün bu yemeğe karar verdim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bizim çok sevdiğimiz bir lezzet çünkü. Malzemelerimizde neler var? Yarım tavuk göğsümü küp küp doğradım. Birkaç kaşık sıvı yağ ekledim. Kavurmaya başlıyorum. Burada birer çay kaşığı tuz, karabiber ve körim var. Onu tavuklarıma ekleyeceğim. Tavuklarım daha lezzetli kızarsın. 2 adet küp doğradığım kuru soğanım var. İri iri doğrayabilirsiniz. Burada da 3 adet kabağım var. Bir kaşık salça kullanacağım. Ve küçük bir kavanoz 250 gram, 200 milimlik diyeyim. Küp doğranmış yazın hazırladığım domateslerim var. Sırasıyla kavuracağım. Yanına da inşallah bulgur pilavı sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim. En son domatesimi de ekledim. Şimdi bir çay bardağı su ekleyeceğim. Ve kısık ateşte pişirmeye bırakacağım ve mümkün olduğunca karıştırmayacağım. Bugünkü yemeğimiz de hazır. Güzel bir Ramazan menüsü hazırladık. Yemeğimiz, pilavımız, çorba yapmadık. Sarımsaklı yoğurtla ikram edeceğim. İftariyeliklerimiz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu ölçülerle de bayağı bereketli bir yemek. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.